Lanetli Köy'ün önceki bölümünde.
<laughs> Ali beni yakalayamaz ki. Ali beni yakalayamaz ki. Yakalayacağım seni, gel buraya, kaçma. Yakalayacağım seni.
Hop keratalar, yavaş olun, ezeceksiniz beni. <laughs> Hadi in bakayım, oynayın. Oo Mehmet, kolay gelsin, nasılsın?
İyi Hasan abi, ne yapalım, geçinip gidiyoruz işte.
Bana bir kilo elma ver ya.
Tabii Hasan abi, hemen hazırlıyorum. Buyur geç sen de şöyle kenara otur bekle.
Oho, saatte bayağı geç olmuş ya. Ben eve doğru gideyim en iyisi. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadım resmen. Neyse eve gideyim. Alo, buyurun müdür bey.
İlker, beni dinle. Sana vereceğim yeni dava Karacakaya köyündeki cinayet. Bu davanın ismi Lanetli Köy olacak. Gidip Karacakaya köyündeki cinayeti çözmeye çalış. Köyün yerlileriyle konuş. Bakalım ne söyleyecekler.
Tamam müdür bey, yapacağım. Görüşmek üzere. Lan Karacakaya mı dedi? Bu annemlerin oturduğu köy. He? Baba? Ne işin var senin burada?
İlker evladım.
Baba, bu annem mi? Lütfen yerde yatanın annem olmadığını söyle. <laughs>
Maalesef İlker.
Ulan bunu yapanı bulacağım. Memur bey, bu cesedi alın ve adli tıbba götürün. Adli tıp bana ölümüyle ilgili bilgiler versin. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz İlker Bey. Siz hiç merak etmeyin. Sizi haberdar edeceğim.
Tamam. Haberinizi bekliyorum. Hadi hızlı olun. Baba, bu işi kim yapmış olabilir?
Vallahi İlker, kim yapmış hiçbir fikrim yok. Köyde düşmanımız falan da yoktu ama bunu bilse bilse annenin en yakın arkadaşı Hatice bilir. Git bir ona sor.
Hatice mi? Nerede oturuyor baba bu Hatice? Gidip onunla konuşmam lazım. Belki o bir şeyler biliyordur.
İlker evladım, hemen şu ilerideki evde oturuyor. Bak buradan gözüküyor. Hemen şu evde. Git istersen bir bak. Kesin evdedir Hatice.
Tamam baba, ben şu Hatice Hanım'la konuşmaya gideyim. Sen de eve git, buralarda daha fazla bekleme. Hadi görüşürüz babacığım.
Görüşürüz İlker.
Şu Hatice Hanım'la konuşmaya gideyim.
Belki bir şeyler biliyordur. Annemin düşmanlarını falan. Evet, babam bu evi tarif etti. Şu zili bir çalayım.
Kim geldi ya gecenin bu saatinde? Hı? Buyur bey oğlum, birine mi baktın?
Merhaba, ben Dedektif İlker. Hatice Hanım'la görüşecektim ama önemli bir mevzu hakkında. Kendileri burada mıdır?
Buyur evladım, Hatice benim. Bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok teyzecim, korkmana gerek yok. Sadece birkaç soru soracaktım ben sana. Bu ölen Ayşe Hanım'la ilgili. Kendisi benim annem olur. Ben de dedektifim. Annemin ölümünü araştırıyorum da nasıl öldüğüyle ilgili bilgiler toplamaya çalışıyorum. O yüzden size birkaç soru soracağım müsaitseniz.
Tabii evladım, buyur geç içeri, ayakta kaldın.
Sağ olun, teşekkür ederim. Şöyle geçeyim ben o zaman. Çok teşekkür ederim.
Ne demek evladım? Ah ah! Ayşe'yi ben de çok severdim. Hatta en yakın arkadaşımdı. O benim her şeyimi bilir, ben de onun her şeyini bilirdim.
Peki Hatice abla, Ayşe Hanım'ın yani annemin köyde düşmanı falan var mıydı?
Vallahi evladım, düşmanı var mıydı bilemem. Kimsenin günahını almayayım. Ama geçtiğimiz günlerde hemen şu ilerideki Selma Hanım'la tartışmışlardı. Bir onu bilirim yani.
Selma Hanım mı? Peki neden tartıştılar, bir bilginiz var mı?
Ya dedikodu mevzuları falan olmuştu. O yüzden kavga etmişlerdi. Pek önemli şeyler değil zaten.
Anladım Hatice Hanım, teşekkür ederim. Peki bu Selma Hanım'ın evi tam olarak neredeydi? Onun da bir evine gideyim. Ona da birkaç soru soracağım.
Hemen benim evin yan tarafı evladım.
Tamam, sağ ol Hatice abla. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.
Görüşürüz evladım.
Bu nedir böyle ya? Burada bir şey var sanki.
He, o mu? Bizim buralarda buna kemik tozu derler. Nereden geldi anlayamadım şimdi. Rüzgar esip içeri girmiştir herhalde.
Şu Selma Hanım'ın da evine gideyim de ona da birkaç soru sorayım. Şurasıydı sanırım. Evet, zili çalayım.
Allah Allah, kim geldi gecenin bu saatinde? Dur bir bakayım.
Selma Hanım, siz misiniz?
Evet benim. Benim de siz kimsiniz? Çıkartamadım.
Selma Hanım, ben Dedektif İlker. Ayşe Hanım'ın oğlu olurum.
Ayşe Hanım'ın şüpheli ölümüyle ilgili araştırma yapıyorum. Herkese sorular soruyorum. Size birkaç soru soracaktım.
Tabii buyurun buyurun İlker Bey, ayakta kaldınız. Buyurun böyle. Şöyle geçin.
Selma Hanım, geçtiğimiz günlerde Ayşe Hanım öldürüldü. Ayşe Hanım öldürülmeden önce Ayşe Hanım'la tartışmışsınız, kavga etmişsiniz. Bu doğru mu?
Evet, Ayşe Hanım'la tartışmıştık. Ama ben Ayşe Hanım'ı çok severim.
Peki, Ayşe Hanım'ın öldürüldüğü gece neredeydiniz?
Ben sabahtan çalışmaya tarlaya gitmiştim. Tarladan da eve geldim, yani gece evdeydim.
Gece full evdeydiniz öyle mi? Hiç dışarı çıkmadınız gece.
Evet, inanın bana hiç dışarı çıkmadım. Dışarı adımımı bile atmadım. İnanın bana.
He, demek ki öyle. Yani hiç dışarı çıkmadınız o akşam. Aa, affedersiniz, telefonum çalıyor. Alo, buyurun. Ben Dedektif İlker.
Alo İlker Bey, merhaba. Ben Doktor Yavuz. Adli tıptan arıyorum.
Ha evet doktor bey, ben de sizin aramanızı bekliyordum. Bir gelişme mi vardı?
Evet İlker Bey, çok güzel bir gelişme var elimde. Ayşe Hanım'ın ölüm sebebini öğrendim. Çok ağır miktarda kemik tozu vücuduna enjekte edilmiş. Yüksek miktarda kemik tozu yüzünden hayatını kaybetmiş.
Kemik tozu mu? Sanki bu kemik tozu bir yerden bana tanıdık geliyor gibi ama. Bu nedir böyle ya? Burada bir şey var sanki.
He, o mu? Bizim buralarda buna kemik tozu derler. Nereden geldi anlayamadım şimdi. Rüzgar esip içeri girmiştir herhalde.
Olamaz. Doktor bey, sizi tekrardan arayacağım. Selma Hanım, benim acilen gitmem gerekiyor. Görüşmek üzere. Allah kahretsin, yağmur da başlamış. Hemen Hatice Hanım'ın evine gitmek zorundayım. Hatice Hanım katil miymiş? Hatice Hanım, açın kapıyı. Çabuk açın kapıyı dedim size. Bakın yoksa kapıyı kırmak zorunda kalacağım. Açın kapıyı. Kırıyorum kapıyı. 1 2 3. Hatice Hanım. He? Hatice Hanım. Olamaz. Hatice Hanım katil değilmiş. Bu nasıl olur? Bu nasıl olur? Hatice Hanım. Hatice Hanım da ölmüş. Bunu kim yapıyorsa öldüreceği kişileri kemik tozuyla öldürüyor. Annemin vücutta da kemik tozu çıkmıştı. Hatice Hanım'ın evinde de kemik tozu buldum. Allah kahretsin, ben bunu nasıl düşünemedim?
Katil kemik tozuyla öldürüyor. Sıradaki kim acaba? Kimin evinde kemik tozu varsa sıradaki o. Acilen o kişiyi bulmam lazım. Bir kişi daha ölmeden sıradaki kişiyi bulmam lazım. Olamaz.